Ekranlara gelen Moskova'nın güney banliyölerinde bulunan bu otobüs terminaline her gün Ukrayna'nın doğusundan bağımsızlığını ilan eden bölgelerden kalabalık otobüsler geliyor. Eski bir mayın çalışanı olan Sergei kırk yedi yaşında Rovenky'den Moskova'ya bir araba tamir servisinde çalışmak için geldi. Silah ve çatışma seslerinin olmadığı bir yerde uyuyacağına inanmakta hala güçlük çekiyor.
Обстреливают Луганск и Донецк.
Luhansk ve Donetsk talan edilmiş durumda.
В общем, пригород в основном.
Özellikle de banliyöleri.
Находится это примерно на расстоянии ста километров от нас.
Burası bizden yüz kilometre uzakta ancak buna rağmen gece gündüz silah sesleri geliyor.
Но выстрелы слышны, сутками слышны, как бомбят и обстреливают мирные кварталы и районы.
Barışçıl ilçelerin nasıl ateşe verildiğini duyuyoruz. Ve bizim başımıza ne geleceği konusunda hiçbir fikrimiz yok.
Поэтому мы живем и не знаем, что
Adeta namlunun ucunda yaşıyoruz.
как на пороховой бочке.
Birçok kişi gibi Sergey'in de hayatının ne yönde değişeceği konusunda bir fikri yok. Bir hafta önce Rusya, Putin'in emri üzerine geçici olarak Ukrayna'nın doğusundan gelen tüm belgeleri kabul etti. Pasaportlar, doğum belgeleri, ehliyet ve diğer belgeler Rusya'da tanınır hale geldi. yirmi yedi yaşındaki Katya, Donetsk bölgesinde bulunan Kievski'deki evini terk ederek Moskova'da bir oda kiraladı. Hayali ise Donetsk'ten altmış kilometre uzaktaki küçük bir kasaba olan Komsomolsk'ta annesiyle yaşayan iki yaşındaki oğluna bir kreş bulmak. Katya, Donetsk Halk Cumhuriyeti pasaportunu Ekim iki bin on altıda aldı.
Это целая проблема поехать на Там э, такие очередя, там просто убийство, там люди э, с пяти утра стоят в этой очереди, э, рядом смотрят, как минометы стреляют, и они, тем не менее, стоят в очереди, чтобы попасть на территорию Украины.
Ukrayna'ya gitmek büyük bir sorun. Orada çok sıra var. İnsanlar saat beşte kuyruğa giriyor. Saatlerce sırada bekleyip havan toplarının nasıl ateş edildiğini izliyorlar. Buna rağmen sırada kalıp Ukrayna tarafına geçmeye çalışıyorlar. Donetsk bölgesinden gelen yirmi yaşındaki Dimitri, Moskova'da birkaç ay boyunca bilgisayar mühendisi olarak çalıştı. Pasaport sorunununsa kendisi için bir problem olmadığını ifade ediyor.
Пока не хочется получать. Мы никем не признанное государство.
Bu pasaportu almak istemiyorum çünkü sadece geçici süreliğine kabul edildi.
То есть то, что здесь признали,
Burada kabul edilen şey kalıcı değil ve başka bir yerde geçerliliği yok. Her şey bittikten sonra bunu ne yapacağım?
куда я его потом засуну?
Valentina ise on yıldan bu yana sürekli olarak Rusya-Ukrayna sınırından geçiyor. Moskova'daki bir binada kapıcılık yapıyor. Her ay Donetsk'teki kızı ve torununu görmeye gidiyor. Valentina iki bin on dörtteki çatışmalarda damadını kaybetti. Damadı güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu. Valentina aylık yaklaşık beş yüz euro maaş alıyor ve kızı ve oğluna bu şekilde yardımcı oluyor.
Очередь стоит на паспорта. Очередь стоит на паспорта.
İnsanlar pasaport almak için sıraya giriyor.
Дочь моя, естественно, получит этот паспорт.
Bir gün kızım da oğlum da pasaportlarını alacaklar.
Внук получит этот паспорт. Дадут, не дадут.
Kiev onlara versin ya da vermesin.
В Киев. Не каждый же хочет ехать туда, понимаете как?
Ama herkes oraya gitmekte istekli değil.
Не хочет каждый ехать.
Birçok kişi gitmek istemiyor.
И многие не хотят просто ехать туда.
Kararname Moskova tarafından bölgede barışın sağlanması için siyasi bir çözüm amacıyla imzalandı. Kiev bunun bir provokasyon olduğu görüşünde. Küresel Düşünce Kuruluşu Carnegie Moskova Başkanı, Rusya'dan gelen tüm sinyallerin siyasi olduğunu ve ağırlıklı olarak A B D, Fransa ve Almanya'yı hedef aldığını belirtiyor.
Я считаю, что гуманитарная составляющая, безусловно, есть в этом.
Şüphe yok ki insani yardım yönü tamamen mevcut.
Но для России это вопрос и политический.
Sanırım Rusya için de siyasi bir sorun.
Я бы сказал,
Siyasi cephenin öncelikli olduğunu da söyleyebilirim.
приоритет.
Rusya Batı'ya bir mesaj daha gönderdi.
Это еще один сигнал Украине, Западу, что дальнейшая проволочка с реализацией Минских соглашений может привести к тому, что соглашения останутся в истории.
Rusya, Minsk anlaşmalarının gelecekte gerçekleşmesinin gecikebileceğini, söz konusu anlaşmaların bir tarih olacağı noktaya gelebileceğini ve gerçek olayların Minsk'te yazılanlardan değil, başka bir senaryo ile gelişeceğini bildirdi.
Реальные сражения совсем другому сценарию, чем тот, который прописан в соглашении.
iki bin sekizde atılan bazı benzer küçük bürokratik adımlar Rusya'nın iki ayrı Gürcü bölgesini, Güney Osetya'yı ve Abhazya'nın bağımsızlığını tanımasıyla sonuçlanmıştı.